İlişkin yapmış olduğu açıklamanın ayrıntılarını bizimle paylaştı. Hızlı destek programının ikinci aşaması başlıyor ve burada şartlar esnetildi. Detayları da Murat'tan dinledik. Devam ediyoruz teknoloji ve finansa. Şimdi önemli bir gündem başlığı var. Kripto para düzenlemesi gündemde. Buna ilişkin çalışmalar devam ediyor. Sistemi regüle etmek adına masada birçok seçenek var. AK Parti Ekonomik İşler Başkanlığı'nda yapılan son toplantıda bu seçenekler değerlendirildi ve bazı uygulamalar da değerli izleyenler ağırlık kazandı. Kripto varlık şirketlerinin SPK gözetiminde faaliyet göstermesi, şirketlere sermaye zorunluluğu getirilmesi ve sistemden vergi alınması bunlardan bazıları. Önce ayrıntıları izleyeceğiz, ardından konuğumuz bize eşlik edecek.
Kripto para düzenlemesinde sona geliniyor. Son dönemde çok sayıda yatırımcının mağdur edilmesiyle sonuçlanan olayların önüne geçmek adına birçok seçenek masada. AK Parti Ekonomik İlişkiler Başkanlığı tarafından yapılan son toplantıda bu seçenekler masaya yatırıldı. Buna göre kripto varlık şirketlerinin Sermaye Piyasası Kurulu gözetiminde faaliyet göstermesi, yeni kurulan şirketler için lisans ve asgari sermaye şartı getirilmesi düşünülüyor. Ayrıca hem şirketler için teknik yeterlilik hem de bu kurumlarda çalışanlar için özel şartlar aranması, şüpheli görülen meblağlar konusunda MASAK'ın devreye girmesi de planlanıyor. Alım satımlarda elde edilen kazançlar üzerinden vergilendirme de gündemde. Uygulamanın başlamasından hemen sonra sistemdeki şirketlere süre verilecek, kurulan altyapıya uyum sağlamaları istenecek. Çıkarılacak yasa ile yatırımcıların mağduriyetinin giderilmesi, kripto varlık üzerinden kara para aklanmasının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Evet, taslakta son aşamaya gelindi. Alınan bilgiye göre yapılan son değerlendirmelerin ardından düzenleme kamuoyuna da açıklanacak. Şimdi bu gelişmeyi ve daha fazlasını Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Danışmanı ve SRP-Legal Hukuk Ofisi'nin kurucusu Avukat Doktor Çiğdem Ayözger Öngün'le konuşacağız. Çiğdem Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Şafak Hanım, hoş buldum.
Şimdi sadece hukuk alanında değil, uyum ve regülasyon stratejileri konusunda da oldukça deneyimli olduğunuzu biliyoruz. O açıdan dilerseniz öncelikle bu konuyla başlayalım. Ardından kişisel verilerin korunması kanunu da gündemde. Ona ilişkin son gelişmeleri de sizinle ele almak isteriz. Ancak dilerseniz taslakla başlayalım ve son gelinen noktayı ele alalım. Şimdi sistemi regüle etmek adına masada birçok seçenek var. Az önce bunlardan bazılarını ekrana getirdik. İşte kripto varlık şirketlerinin SPK gözetiminde faaliyet göstermesi bunlardan biri ya da sermaye zorunluluğu getirilmesi, vergi alınması bunlardan bazıları. Şimdi bu başlıklar en başından beri konuştuğumuz o sistemin tanımı noktasında yardımcı olabiliyor mu? Bir yol gösteriyor mu?
Aslında çok güzel gelişmeler. Dediğiniz gibi bir teknolojinin hayata geçmesi, tüketicinin güvenliğinin sağlanması, hukuki güvenliğin sağlanması için regülasyon çok önemli. Blockchain regülasyonları konusunda dünyada iki tür aslında yaklaşım var. Bir tanesi bekle gör yaklaşımı, diğeri regülasyon yaklaşımı. Bugüne kadar baktığımızda, yani geçtiğimiz 1,5 ay öncesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha çok bekle gör yaklaşımındaydı. Yani hemen regüle edeyim, müdahale edeyim, ağır ve konservatif yaklaşımlarda bulunayım yerine biraz daha sistemin kendi kendini regüle etmesini bekledi. Biraz sistemin oturmasını bekledi. Bu da aslında inovasyonun engellenmesi, inovasyon önünde çıkabilecek engelleri ortadan kaldıracak çok liberal bir yaklaşımdı. Ancak son 2-3 ayda yaşadığımız gelişmeler regülasyona da ne kadar ihtiyaç olduğumuzu da bize gösterdi ve yine çok doğru bir yaklaşımla bugün regüle etme tarafında daha da fazla bir iştahla çalışıyoruz, çalışıldığını görüyoruz. Nitekim Merkez Bankası'nın yasaklayıcı da olsa bir düzenlemesi geldi. Hemen arkasından MASAK'ın kara paranın aklanmasına ilişkin regülasyonlardaki düzenlemesi geldi ve şimdi en son haberlerde duyduğumuz üzere Sermaye Piyasası Kurumu tarafından yapılacak düzenlemelerden bahsediliyor. Bunlar çok önemli ve dediğiniz gibi aslında sistemin daha güvenli, hukuk güvenliğinin sağlanması, tüketicinin güvenliğinin ve tüketici haklarının korunması için çok önemli gelişmeler.
Peki, evet, biraz daha açalım lütfen neler olmalı konusunda.
Neler olmalı? Buyurun.
Çünkü sizinle hatırlayacaksınız daha önceki sohbetimizde böyle bir açıklama gelmeden önce biz nasıl bakacağız?
Evet.
İşte maden mi, altın tarafında mı, token mı, hisse senedi mi, para birimi özelliği taşıyor, para birimi olarak mı bakılacak? Çok fazla başlık vardı. Şimdi burada en azından birkaç detaya ulaşmış oluyoruz. Yani bu ne anlama geliyor bu detaylar?
Çok doğru. Çok doğru. Şimdi aslında Sermaye Piyasası Kurumu tarafından bir düzenleme yapılıyor olması bize kripto para varlıklarının bir sermaye piyasası aracı olduğu tanımını getiriyor. Ve bir sermaye piyasası aracı olarak nasıl yatırımcının güvenliğinin sağlanması mümkün olabilir? Buna ilişkin düzenlemeler yapılacak deniyor. İşte tam da bu noktada kim bir kripto para, kripto varlık, bir kripto varlığın platformu olabilir? Yani satışına aracılık edebilir. Bugün pek çok platform yüzlerce kripto varlığı satışına aracılık ediyor. Oysa ki sermaye piyasası araçlarını sadece bildiğiniz gibi SPK tarafından lisanslı kurumlar aracılık edebiliyorlar. İşte bu düzenleme ile birlikte aslında platformlar regüle edilecek ve lisans sahibi olan platformlar sadece kripto varlıkları alıp satımını yapabilecekler.
Şimdi
Tabii kripto platformların unsurları olacak. Bugün bir sermaye piyasası lisansı olan şirkette aranan unsurlar var. Örneğin yatırımcısının, yönetim kurulu üyelerinin, üst yönetiminin herhangi bir suça karışmamış olması gibi ya da işte üniversite mezunu olması vesaire gibi bir takım kriterler var. Bu tür kriterlerin olduğu kişiler bu platformları kurabilecek. Yine bu platformlar üzerinden kara paranın aklanmasını engelleyecek tedbirlerin de alınması lazım. Çünkü nihayetinde bir finansal kuruluş, o finansal kuruluşun bu şüpheli işlem bildirimleri vesaireleri yapıyor olması, takip ediyor ya da müşterini tanı regülasyonlarını uyguluyor, müşterileri tanıyor olması da çok önemli gibi bütün bu ayrıntıların aslında düzenlendiği bir regülasyon paketinden bahsediyoruz ve bunun çok olumlu olduğunu, piyasaya da çok olumlu yansıyacağını ümit ediyorum.
Peki özellikle şimdi bu piyasayı çok yakından takip edenlerin en fazla merak ettiği konulardan biri de vergi. Şimdi verginin konusu burada ne olmalı? İlk çıkış noktası ne olmalı? Transfer işlemleri üzerinden vergi alınması söz konusu bu taslakta. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve burada özellikle şu da merak ediliyor. Acaba geriye dönük vergilendirme de olabilir mi? Bildiğim kadarıyla herhalde 5 yıla kadar bir geri gidebilme söz konusu değil mi Çiğdem Hanım? Hukuki açıdan.
Evet, şimdi hani geriye dönük olması ne kadar doğru olur? Hukuk güvenliği açısından da baktığımız zaman o kısmı ayrıca değerlendirmek lazım ama tabii ki her işlemin, yani her sermaye piyasası işlemi vergiye tabi olduğu için bir gelir elde edildiği ya da zarar edilse dahi bir işlem olduğu için bunun da bir vergilendirmeye tabi olması gerekli. Ülkemizde stopaja tabi olması daha ziyade konuşuluyor bugünlerde. Bir stopaj beklentisi var. Dönüp dünyaya baktığımızda dünyada da vergilendirmesi bir sorun ve bir soru. Henüz yeknesak bir düzenleme yok. Bu da aslında biraz da bu tür teknoloji düzenlemelerinde global düzenlemelerin de ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Yani biz dünyaya da uygun bir düzenleme yaparsak ya da dünyanın takip edeceği bir düzenlemeyi çıkartabilirsek Türkiye olarak, bu aslında bulunduğumuz bölgede ve hatta dünyada da bu konuyu liderlik yapabilmemizin de önünde bir fırsat olabilir. Geri dönersek vergilendirmesini mutlaka gerekli olduğunu düşünüyorum ama geriye etkili bir vergilendirmeyi nasıl yapabiliriz? Çünkü bu kripto para borsaları regüle edilmediği için ne kadar işlemlerini kaydettiler, kimin hangi işlemleri kayıtlı? Çünkü böyle bir zorunluluk yok. Yani bir banka olsa bugün regüle olduğu için, lisanslı olduğu için dönüp bakılabilir.
Burada bu tür platformların henüz regüle olmamaları, henüz lisanslı kurumlar olmamaları sebebiyle o tür geriye dönük işlemlerde başka sıkıntılar, pratikte başka sıkıntılar da olacaktır.
Evet, çok önemli bir süreç tabii. Takip ediyor olacağız. Tüm dünya bu konuda çalışmalar yürütüyor. İlk adım atanlar da öncü ülkeler olacak gibi gözüküyor. Buradaki tabii değil mi süreci takip ediyor olacağız.
Evet.
Şimdi Çiğdem Hanım, özellikle bu süreçte verilerin korunması da oldukça önemli. Atılan her adımın veri üretir hale geldiği bir düzen içerisindeyiz. Özel hayatın gizliliğiyle doğrudan bağlantılı olan kişisel verilerin korunması hakkının temel bir insan hakkı olduğu gerçeğinden de yola çıkarsak ülkemizin bu konudaki yaklaşımını merak ediyoruz özellikle. Şimdi kripto piyasasının yanı sıra bir diğer konuştuğumuz başlık ve bu yıl özellikle ön planda olan başlık da açık bankacılık. Burada da şimdi kişisel veriler oldukça önemli. Türkiye'de kişisel verilerin korunmasına yönelik düzenlemeler neler? Burada özellikle hukuki açıdan da bize aktaracağınız çerçeveyi de merak ediyoruz. Biraz aktarabilir misiniz acaba?
Tabii, memnuniyetle. Dediğiniz gibi blockchain regülasyonları, blockchain uygulamalarından açık bankacılığa, açık bankacılıktan yapay zekaya, yapay zekadan akıllı sözleşmelere, artırılmış gerçekliğe kadar aslında hayatımız bütün bunlarla istifade ediyoruz, bunlarla yaşıyoruz ve bütün bunların temelinde veri var ve veriye ilişkin düzenlemelerle kişilerin mahremiyetinin korunması, kişilerin verilerinin korunması çok önemli. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ülkemizde 2016'da yürürlüğe girdi ama o kadar hızlı değişen ve dönüşen bir teknolojik dünya var ki bu kanunun da ona adapte edilme zorluğu ve yükümlülüğü de var bir yandan. Tam da bu noktada bir 10 gün kadar önce aslında çok önemli bir araya gelme de yaşandı. Siz de takip ettiniz biliyorum. Hem kamu tarafında Kişisel Verilerin Korunması Kurumu Başkanımız Profesör Doktor Sayın Faruk Bilir, hem Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız Doktor Ali Taha Koç Bey, hem de Avrupa Birliği'nde Avrupa Komisyonu Veri Koruma Denetçisi Sayın Wiewiórowski ve yine Avrupa Birliği'ndeki bütün Avrupa Birliği Veri Koruma Otoritelerinin başkanlarının olduğu kurul EDPB'nin başkan yardımcısı Sayın Wolfsen TÜSİAD bir araya getirdi. Sayın TÜSİAD Başkanımız Simone Kaslowski ve TÜSİAD'ın veri koruma konusundaki çalışma grubunun başkanı olarak ben ve yine yönetim kurulu, ilgili yönetim kurulu üyemiz ve çalışma Yuvarlak Masa Başkanımız Sayın Ebiçlioğlu ile birlikte kamuyu, özel sektörü ve Avrupa Birliği'ndeki paydaşlarımızı bir araya getirdik. Ve aslında burada ortak nokta, ortak fikir şuydu.
Dünya ve gelişmeler bizi ve mahremiyetimizi tehdit ediyor. Buna ilişkin atılması gereken bir takım adımlar var. Buradan Türkiye'ye çıkan ders ki kamu temsilcilerimizin de söylediği, bizim kanunumuzda bir takım değişiklikler gerekiyor ve bu değişiklikler hali hazırda çalışılıyor. Avrupa Birliği tarafında da bir takım değişiklikler gerekiyor ve bir diğeri de bu değişikliklerin yanı sıra bir yeknesak düzenlemeye ihtiyaç var. Yani artık bugün işte Amerika'da kurallar böyle, Almanya'da kurallar böyle, Türkiye'de de böyle gibi bireysel, lokal kurallar bu dünyada işe yaramıyor. Açık bankacılık dediğiniz zaman da işte bu bilgilerin sınırlar arasındaki transferinden de bahsediyoruz. Ya da AI dediğimizde verilerin analitiğiyle o verilerden çıkan yeni uygulamalardan bahsediyoruz. Ve bütün bunların aslında yeknesak, yani dünya genelinde en azından ileri ülkelerde benzer düzenlemeler olma ihtiyacı var. Ve bu konuda da herkes hemfikir, birlikte hareket etme noktasında önemli adımlar atıldı. Ve yine hem KVK Kurumu'nun hem Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin açıklamalarından 2021 sonu ve 2022 yılı içerisinde bu uyumları sağlayacak, gelişmelere adapte olacak, kişi mahremiyetini koruyacak ama bu arada inovasyonu ve teknolojik gelişmeleri de engellemeyecek yeni regülasyonların ortaya çıkması için çalışmalar hızla devam ediyor.
Peki Çiğdem Hanım, şimdi özellikle aslında burada bir bütünlükten söz ediyorsunuz. Yani küresel bir, değil mi? Küresel bir kanundan söz ediyorsunuz.
Evet.
Ve bu sürece tabii gelinene kadar da şimdi önemli de bir aşama var. Geldiğimiz süreçte neticede Avrupa'dan sonra başladığımızı biliyoruz biz de bu konuya. Yani kişisel verilerin korunması kanunu bize Avrupa'dan sonra geldi. Şimdi önemli adımlar atıldı. Hatta yani geçtiğimiz döneme baktığımızda reformlar arasında da önemli başlık ve hedefler olarak da yer almıştı. Ama şu anda içinde bulunduğumuz süreçte başlık olarak da ekrana taşıyoruz. Şimdi hani mesela ihlali durumunda ne yapılması gerekiyor? Bize biraz da aslında şu anda vatandaşın merak ettiği konu başlıkları açısından da bizi aydınlatmanızı rica edeceğim. Örneğin kişisel verilerin korunması kanunu şu anda vatandaşlara hangi hakları sağlıyor? Belki özet geçebiliriz ya da hangi durumlarda veri ihlali yapıldığına karar veriliyor? İhlal durumunda vatandaşlar nasıl başvuru yapabiliyor?
Tamam. Çok böyle hap şeklinde Detaylarına girmeyeceğim ama bir kere herkesin hangi kişisel verilerinin kimler tarafından tutulduğunu, saklandığını, hangi amaçlarla işlendiğini, kimlerle paylaşıldığını bilme hakkı var.
Lütfen.
Yani siz bir mağazadan içeri girdiğinizde bu mağaza gerçek bir mağaza da olabilir, bu bir sanal mağaza da olabilir, hiç fark etmez. Kapıdan içeri girdiğinizde sizin adınızı, soyadınızı, işte TC kimlik numaranızı sadece fatura kesmek için mi alıyor? Yoksa siz bir daha geldiğinizde sizi tanımak için mi alıyor? Peki sizin beden ölçünüzü ya da yediğiniz yemekleri, bir şey alerjiniz varsa bunu ne sebeple alıyor? Sadece size verdiği hizmet için mi alıyor? Yoksa başka hizmetleri üretebilmek için de mi topluyor? Bütün bunları öğrenme ve bilme hakkınız var. Ya da bu verileri sizden topluyor. Siz diyorsunuz ki benim bu verilerimi bu mağaza, bu web sitesi aldı. Peki bunu başkalarıyla paylaşıyor mu? Sosyal medya ağlarından bahsediliyor. O bilgi oraya gittiği zaman başkalarına aktarılıyor mu? Bu transferler ülke içindeki transferler ya da yurt dışındaki transferler, ülke dışına giden transferler. Bütün bunları öğrenme hakkınız var. Bütün bunları öğrendikten, bunları için de öncelikle o kişiye, yani verinizi elinde bulunduran veri sorumlusuna başvurmanız gerekiyor. Veri sorumlusuna başvurdunuz. Eğer tatmin edici bir cevap alamazsanız Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na şikayet etme hakkınız var. Ve Kişisel Verileri Koruma Kurumu bu şikayeti değerlendirip bir soruşturma açabilir, bir ceza kesebilir ya da size aldığınız cevap doğruymuş, bu yeteri kadar doğru cevap vermiştir bu ilgili kurum, ilgili mağaza da diyebilir, ilgili sosyal medya ağı da diyebilir. Bu kişilerin hakları kısmını kısaca böyle özetleyebilirim. Verilerin ihlali noktasında kişilerin bunu haberdar olması çok mümkün değil. Yani biz kendi oturduğumuz yerden bir bankadaki IT sistemine girip bir işte hacklenme var mı vesaire, bütün bunları bilmemiz tabii ki mümkün değil. Ama biz ne yapabiliriz? Bu yükümlülüğü kanun ilgili veri sorumlusu kişilere veriyor. Veri sorumlularına diyor ki sen kendi sistemlerinde idari ve teknik her türlü tedbiri alacaksın. Bu tedbirlere rağmen herhangi bir veri sızıntısıyla karşılaşırsan, ki bu içeriden de olabilir, çalışanlarına da olabilir, dışarıdan bir atakla da gerçekleşebilir. Senin ihmalin olabilir, ihmalin olmayabilir, hiç fark etmez. Bana 72 saat içerisinde bildireceksin diyor. Bana 72 saat içerisinde bildirdiğin gibi İlgili kişilere de bildireceksiniz. Yani biz evimizde otururken bir anda bir telefonla, bir e-mail'la böyle bir atak sonrasında verilerimizin sızdırıldığından haberdar olabiliriz. Ve bunu yapmamanın da, bu bildirimi yapmamanın da yaptırımları var. Kişisel Verileri Koruma Kurumu diyor ki bu bildirimi hem bana yapacaksın, hem ilgililerine yapacaksın, ilgili kişilere yapacaksın, hem kuruma yapacaksın. İlgili kişileri tek tek bulamıyorsan, böyle bir veri tabanın yoksa web sitenden ilan edeceksin, ilan yoluyla ulaşacaksın diyor. Ve burada da 72 saatlik ciddi zaman baskısı olan bir süreden bahsediyoruz. Bu 72 saat inanın bir veri ihlali söz konusu olduğunda çok kısa bir saat. O kısa saat içerisinde konuya müdahale edilmeli ki tüketicilerin o verileri alınıp başka yerlerde kullanılamasın diye de bu tedbir alınmış durumda. Bu tedbir de Avrupa Birliği'nden alınmış bir tedbir aynı zamanda.
Peki Çiğdem Hanım, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim Şafak Hanım.
Teşekkürler. Yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.
Hoşçakalın.
Değerli izleyenler, teknoloji ve finansa